Oraya doğru gidip bir yere saklanacağım. Elmo? Lan Elmo canlandı. O ne? O ne? O ne? Lan lan. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Elmo ile birlikte parkta saklambaç oynayacağız dostlarım. Bugün parkta Elmo'ya voodoo bebeği büyüsü tarzı bir şey yapmayı deneyeceğim. Tam ne yapacağım ben de bilmiyorum. Önce Elmo ile bir saklambaç oynamayı deneyeceğiz dostlarım. Bir önceki videomu izlediyseniz Berke Ağıllı 2 kanalında bir voodoo bebeği büyüsü tarifi öğrenmiştik arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz keçelerle Elmo'nun bir voodoo bebeği büyüsünü yapacağım. Elmo'nun oyun parkına gideceğim arkadaşlar. Voodoo bebeğini yapıp Elmo'nun parkına gideceğim arkadaşlar. Ve bakalım başımıza neler gelecek. Her şeyimi hazırladıktan sonra yanıma tripodumu da alacağım arkadaşlar. Ondan sonra parka gideceğim. Parkta bakalım Elmo ile neler yaşayacağız. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video. Ben Mühit. Sizleri daha fazla bekletmeden bence direkt Elmo'nun voodoo bebeğini yapmaya başlayayım ben. Ben voodoo bebeğini yaparken siz de aşağıdan mutlaka Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın, çıkmıştır. Bugün Instagram'ımı takip eden ve fotoğraflarımı beğenen 5 kişiyi ben de takip edeceğim. Tek yapmanız gereken beni takip edip Instagram'dan ve attığım fotoğrafları beğenmek arkadaşlar. Bunları yaparsanız ben de sizi takip edeceğim bugün. Hadi şimdi voodoo bebeğini yapmaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda iki tane burada keçem var. Biri yapışkansız, diğeri yapışkanlı. Şimdi bunun üstüne bunu koyacağım ve ardından buraya Elmo'nun şeklini çizeceğim arkadaşlar. Benzer bir şeklini çizmeye çalışacağım. Ardından direkt Elmo'nun voodoo büyüsünü hazırlamış olacağız dostlarım. Evet arkadaşlar, şöyle bir şekil çizdim. Elmo'ya benzeteceğiz bunu. Burada gözlerim falan da var benim yapışkanlı. Bunları da yapıştıracağım. Sonra bir tane de ağız keseceğim. Aynı Elmo'ya benzeyecek böyle arkadaşlar. Kırmızı bir şekilde. Şimdi ben bunu hazırlayayım. Önce bir keseyim şöyle. Allah. <laughs> Önce bunu bir keseyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar Elmo'yu kestim. Şu anda bunları birbirine yapıştıracağım. Ve ortalarına da böyle peçeteler dolduracağım ki böyle şişkin, böyle peluş bebek gibi olsun. Ortalarında peçete doldurduktan sonra Elmo'muzu yapıştıracağım ve ardından Elmo'nun parkına gideceğiz arkadaşlar. Ve bakalım başımıza neler gelecek. Ben hemen bunu da yapıştırayım, hemen geliyorum. Düşündüğümden daha zor oluyor bu arada. Evet dostlarım, şu anda gelmem gereken parka geldim. Elmo'muz da yanımızda. Park arkamda duruyor. Hatta size parkı bir göstereyim. Gördüğünüz gibi parkımız burada arkadaşlar. Bugün amacımız Elmo'yu 3 defa saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Şu bisikletimin olduğu ağaçta göstereyim, hatta şu ağaçta. Bisikletimin olduğu ağaçta, yani bu ağaçta arkadaşlar. Ben ebe olacağım. Önce Elmo'yu gideceğim saklayacağım arkadaşlar. Önce Elmo'muza oyunumuzu öğretmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önce ben bir kere Elmo'yu kendi ellerimle saklayacağım. Ardından Elmo'yu biraz eğlendirme vakti arkadaşlar. <laughs> Hadi Elmo kay bakalım. Hadi. O kaymıyor lan. Kay lan Elmo. <laughs> Arkadaşlar Elmo'yu kaydırdık. Biraz sonra Elmo'yla saklambaçımıza başlayacağız dostlarım. Şimdi amacımız ilk başta Elmo'yu böyle eğlendirip, sonra Elmo'nun mızıkçılık yapmasını önlemek arkadaşlar. Videonun içinde kesinlikle mızıkçılık yapacağını tahmin edebiliyorum ama en başta en azından mızıkçılık yapmaması için, oyunumuzu öğrenmesi için parktaki bütün oyuncakları Elmo'ya göstermemiz gerekiyor. Tanıtmamız gerekiyor ki saklanırken sıkıntı yaşamasın. Buradan işte böyle çıkacağını göstermemiz gerekiyor mesela arkadaşlar. İşte kaydırakları göstermemiz gerekiyor. Her kaydıraktan kaydırmamız gerekiyor ki voodoo bebeği olan Elmo parkı öğrensin arkadaşlar ve saklanırken sıkıntı yaşamasın. O yüzden parkı önce bunu göstermemiz gerekiyor. Böyle kaydırmamız gerekiyor. Her şeyi denettireceğiz Elmo beyefendiye. Elmo beyefendi her şeyi denetmemiz gerekiyor. <laughs> Elmo beyefendiye her şeyi denetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle ilerliyorum. Burada da parkın böyle tırmanma duvarları var. Buradan da Elmo'nun tırmanması gerekiyor arkadaşlar. Bunları göstermezsek son Elmo düştü. <laughs> Bunları göstermezsek Elmo sonradan sıkıntı çıkarıyor ve tırmanmıyor arkadaşlar. Her yere göstermemiz gerekiyor. Bakın mesela burada bir merdiven varmış arkadaşlar. Merdivende böyle bir poz versin hatta. Elmo poz ver. <laughs> Elmo'ya böyle merdiveni göstereceğiz arkadaşlar. Burada bir ip varmış. Bunu da gösterelim. İşte burada da yine tırmanma duvarları falan var. Burada da iki tane salıncak varmış. Hatta salıncak koyalım Elmo'ya da. Hadi Elmo. Elmo. Bence sallanma vakti. Elmo'yu sallayalım. Elmo düşebilir bu arada arkadaşlar. Görüşürüz Elmo. Aa, düşmedi lan. <laughs> Tamam. Elmo'yu salıncağımızı da göster. Oh, oh. Elmo <laughs> arkadaşlar, Elmo'ya salıncağımızı da gösterdiğimize göre biraz zor bir gösterim oldu ama yani ne kadar bana çarpmış da olsa salıncak. Neyse, Elmo'ya bütün parkı tanıttığımıza göre şimdi Sayın Elmo Bey. Elmo Bey, kuralları da anlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Elmo'ya her şeyi anlatmamız gerekiyor. Kuralları da anlatacağız. Elmo, kurallar buradan dışarı çıkmamak. Bakın burada da bir yer var arkadaşlar. Bura çok garip bir yer, böyle değirmen böyle. Bu değirmeni Elmo'ya tanıtmamız gerekiyor. Elmo buraya saklanacağını düşünmüyorum ama gene de göstermemiz gerekiyor. Böyle yukarı çıkılıyor. Burada redli metli Elmo. Elmo'ya gösterelim şöyle. Elmo, beğendin mi burayı Elmo? <laughs> Elmo burayı... Hadi lan. Elmo konuştu mu? Şşş, konuştun mu lan sen? Elmo? Elmo? Allah Allah. Bana mı öyle geldi? Elmo'nun bir sesi mi geldi az önce bana? Daha doğru iniyorum arkadaşlar. Elmo'yla tanıtımımızı tamamladık. Ardından şimdi dışarı çıkabiliriz. Hatta değirmeni şöyle size de göstereyim arkadaşlar, bakın. Bakın değirmene bak. Gözükmüyor. <laughs> Gözükmüyor, tamam. Elmo hadi saklambaçımıza geçelim arkadaşlar. Elmo oyunu öğrenmiş olacak arkadaşlar. Sonra normal Elmo ile saklambaç oynayacağız ve bakalım parkta başımıza neler gelecek. Önce sizi tutmadan daha fazla bir parkı göstereyim. Ardından zaten Elmo'yu saklambaçı öğreterek videomuza devam edeceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar parkı size. İşte böyle burada bir park kaydırağı var. Buradan yukarı çıkılıyor işte. Buradan normal bir bildiğiniz klasik bir park arkadaşlar. Bakalım Elmo ile bu parkta oynayınca neler olacak. Hatta şu anda rahatım arkadaşlar. Elmo ile daha çünkü sonuçta daha oyunu öğretmemiz için hiçbir şeyimize tepki vermiyor arkadaşlar. Şimdi Elmo'ya önce oyunu öğretmemiz gerekiyor dediğim gibi size. Burada önce ben sayacağım. 10'a kadar sayacağım arkadaşlar. Kamerayı bırakacağım. Şurada görmüş olduğunuz yere ağaçlar var. Işığın altında bir ağaç var. O ağacın oraya saklayacağım. Kamera burada kalacak arkadaşlar. Çünkü siz kameranın gözünden izliyorsunuz ya. Sizi ebe gibi yapacağım. Elmo'yu oraya saklayacağım. Bakın kamerayı şu an oraya koyuyorum. Evet dostlar, Elmo'yu oraya sakladım. Şimdi 10'a kadar sayacağım ve Elmo'yu bıraktığım yerden almaya gideceğim. Ve bir sonraki saydığımda Elmo'nun kendi kendine saklanması gerekiyor. Umarım challenge'ımızı başarılı bir şekilde yapabiliriz. Ben başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elmo'yu zaten şu anda oyun öğrettiğimiz için çok kasmamıza gerek yok arkadaşlar. Yerini biliyorum. Şöyle yürüyorum ve Elmo'yu oraya bıraktığım yere kendim bıraktım. Allah. Kendim bıraktım zaten arkadaşlar Elmo'yu. Elmo'yu şu anda bıraktığım yerden almaya geldim. Bakın Elmo'muz burada arkadaşlar. Bizim yapmış olduğumuz Elmo burada. Tamam. Şu anda Elmo oyunu öğrendi. Elmo hide and seek, Elmo hide and seek, Elmo hide and seek demem gerekiyor arkadaşlar. 3 defa Elmo'yu buraya bırakıyorum. Elmo hide and seek, Elmo hide and seek, Elmo hide and seek.
Elmo's World.
Oh.
Aa, oldu. Arkadaşlar sesi duydunuz. Sesi duydunuz. Elmo is world diye böyle Elmo sesi geldi. Bakın sesi duydunuz. Artık başarılı bir şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken Elmo'yu az önce hani saydığımız ağaç var ya, saydığımız ağaç. Oraya götüreceğim, oraya koyacağım ve tekrar 10'a kadar sayacağım arkadaşlar. Ve 10'a kadar saydığımda Elmo'nun buralarda bir yerlerde, parkta falan bir yerde bir yere saklanması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buraya saymaya başlayacağım. Elmo'yu bakın hemen ayağımın altına bıraktım ve saymaya başlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Başardık. Arkadaşlar Elmo yok. Elmo gitti. Elmo oyunu öğrendi. Şimdi gel gelelim zor olan kısım burası. Elmo parkta nereye saklandı arkadaşlar? Elmo'yu parkta bulmamız gerekiyor ama Elmo şu an ne kadar büyük bir park olmasa da her yere saklanmış olabilir arkadaşlar. Önce şu kaydıraklarımızdan başlayacağım. Çocuk gibi böyle çıkacağım. <laughs> Çocuk gibi böyle parkta falan çıkacağım arkadaşlar. Şöyle tırmanacağım ve baktığım her köşeye bakmam lazım arkadaşlar ki Elmo'yu atlamayalım. Şu an kapalı bir yerdeyim. <laughs> Sesim yankı yapıyor olabilir, kusura bakmayın. Her tarafa bakacağım arkadaşlar. Şöyle yukarılara falan, aşağılara. Böyle çocuk gibi böyle parkta en ince ince detayına kadar aramam gerekiyor. Ve Elmo'yu bulmamız gerekiyor ama sanırım Elmo burada yok arkadaşlar. En azından bu evlerin içinde yok. Yani şu ev gibi gözüken şeylerin içinde yok diyeceğim ve dışarıda bir yerlere arayacağım. O ağacın köşelerine bakacağım arkadaşlar. Tekrar ağaçların köşelerine bakacağım. Şöyle burada bir ağaç var, buralarda yok. Böyle salıncaklara falan da bakalım. Buralarda şöyle salıncakların köşelerine, oralara, buralara hiçbir yerde yok. Oğlum nerede bu Elmo? Buranın dışına çıkmaması gerekiyor arkadaşlar. Normalde ritüeli burada yaptığımız için Elmo'nun buradan dışarı çıkmaması gerekiyor. Buralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Şöyle çalıların diplerine falan da bakıyorum. Hiçbir yerde gözükmüyor. Şöyle hatta parlaklığı iyice açayım arkadaşlar. Hiçbir yerden arkadaşlar bakın her yere bakıyorum şu an en ince detayına kadar, böyle aşağılara, diplere, her yere bakıyorum ama Elmo hiçbir yerde yok. Ben mi gözümden kaçırıyorum? Ben mi bakar körüm acaba yine? Her yere bakıyorum bak. Bu niye hareket etti lan? Bu niye hareket etti arkadaşlar? Dur dur. Bir şeyler oldu. Az önceki merdiven kendi kendine hareket etti. O zaman demek oluyor ki Elmo buralarda bir yerlerde arkadaşlar. Elmo'yu bulmamız gerekiyor. Demek ki şu az önce kendi kendine hareket etmiş olmaz. Elmo o zaman buradan bir yere geçti. Tamam, buradan bir yere geçti. Ağaçlara, ağaçlara, ağaçlara. Bütün ağaçlara bakacağım arkadaşlar. Elmo burada bir... Aa, Elmo, Elmo. Tuttum, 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 tuttum. Yakaladım. Arkadaşlar Elmo'yu buldum. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey gidip Elmo'yu oraya kadar götürüp ağaca değdirmek. Yani saydığımız ağaca değdirmek. Elmo'yu ağaca değdirdim. Tamam. Şu an ilk challenge'ımız başarılı şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Elmo'yu buraya koyuyorum. Şimdi saklanma sırası bizde arkadaşlar. Elmo'yu buraya koyacağım. 10 saniye sayacak. Yani umarım bir çakallık yapmazsa 10 saniye sayacak ve ardından biz saklanacağız. Ve bakalım Elmo bizi bulabilecek mi arkadaşlar. Şimdi bir yere koydum, Elmo yok. Lan Elmo parka yine saklanmış olmalı arkadaşlar. Bu Elmo'yu bir şekilde tutmamız lazım. Kesin buralarda bir yerlerde. Buralarda bir yerlerde saklanmış olmalı.
Lan nereye saklandın ya? Onlar ne? Kola şişeleri falan var burada. Elmo arkadaşlar, Elmo bir yere saklandı. Yine bir şekilde benden kaçtı ve bir yere saklanmış olmalı. Nerede? Ulan Elmo, ulan Elmo. Arkadaşlar Elmo böyle sinirlenince, az önce biz onu bulduk ya. Bulduğumuz için biraz sinirlenmiş olmalı arkadaşlar. Elmo'yu biraz eğlendirmemiz gerekiyor. Şöyle oğlum yukarılarda da her yerlerde yerler var ha. Arkadaşlar Elmo şu an her yerde olabilir. Elmo'yu biraz parkta eğlendirmemiz gerekiyor. Böyle sallandırmamız, kaydırmamız. Nerede lan kaydıraklar? Heh, burada kaydıraklar falan var. Kaydırmamız gerekiyor yoksa Elmo hiçbir şekilde oyun oynamıyor. Mızıtıyor arkadaşlar. Böyle mızıtıyor dediğimiz tabir var ya böyle. Oyunu oynamıyor, oyunu cıvıtıyor arkadaşlar. Kurnazlıklar yapıyor. Mesela onun sayması gerekiyordu şimdi. Yine beni saydırmadan çıktı arkadaşlar ve gitti. Nerede? Ah Elmo, Elmo tut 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 tut. Arkadaşlar oh çok güçlü. Oğlum bu kadar güçlü, bu kadar güçlü olmaması gerekiyor. Tamam. Tamam. Tut. İyice sıkıca tuttum arkadaşlar şu an Elmo'yu. Gidip onu zorla saydırmaya başlayacağım arkadaşlar. Elmo'yu elimden kaçırmayacağım arkadaşlar. Bırakmayacağım elimden. Yeter lan. Adam gibi kurallarına göre bırakıyorum. Ve biraz sonra Elmo saymaya başlayacak. Kamerayı da şuraya sabitleyeceğim. Ve ben de arkadaşlar ilk başta Elmo'yu sakladığım yer var ya şurası. Oraya doğru bakın, şurada bir yere saklanacağım. Umarım Elmo beni görmez. Sizi şöyle koyuyorum kamerayı. Kamerayı buraya koydum arkadaşlar. Ben şuraya bir yere saklanacağım. Elmo da sizin yanınızda saymaya başlayacak. Bakalım ilerliyorum. İleri bir yere saklanacağım arkadaşlar. Şimdi dostlar buraya doğru gideceğim. Orada bir yere buraya doğru gidip bir yere saklanacağım. Elmo? Lan Elmo canlandı. O ne? O ne? O ne? Lan lan.